Merhaba arkadaşlar, merhaba gençler. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size iki tane oynak kuşumu göstereceğim. İlk önce şurada böyle kutularda besliyorum. Bunlar da, bunlar da yok, bakın. Bunlar da kuş falan yok. Görüyorsunuz. Şimdi bunu yerine koyayım. Tamam, bunu böyle kenara alayım. Bu benim ilk şey yapışım. Şimdi şuradan kuşların işte dışkılarını temizlediğim bir şey var. Şimdi şöyle alıyoruz. Şimdi ilk kız kuşumuz. Kız kuşumuz dumanlı. Oynak kuş. Tepesi yok. O kadar. Şimdi şimdi sen gel bakayım gidelim. Şimdi kostüm, kız, arka tepeli, oynak kuş, bir de iyi kuş, erkek kuş. Yani ben bunu ikisini de çiftleştireceğim. Hatta kümesi de göstereyim size. Kümes. Karşınıza mis gibi kümes. Görüyorsunuz değil mi? Mis, mis gibi kümes. Mis gibi. Sulu ben buraya koyuyorum. Çünkü bunlar geliyor buraya çıkıyorlar, tamam mı? Bak şu her geliyorlar, geliyor, şuraya geliyorlar. Şuraya yapıyorlar, şunu şöyle deviriyorlar. O yüzden burayı koymadım. Hatta ıslak, ıslaklıklarından belli belli. Hatta şu kuşa bakın. Oynak kuş ya, iyi kuş. Çakmaklı takas yaptık bunu. Ama bunda kuyruğu şey yapıp uçamıyor ikisi de. Bir tanesinin kanatları kesik. Bunda kanatları şey. Bak bunun da kanatları e, kesik de, de aslında kesik değil ya. Çek, çekilmiş ikisinde. İkisini aldığımız kişiler kanatlarını çekmiş. Hatta bunun kuyruğunu kesmişler. Aldığımızda böyle de. Bu da bakın gelsin sen ne işe yarıyor? İşte bak bu da uçamıyor. Bunun da kanatlarını kesmişler. Bunun kuyruğunda bir sorun yok. Ama ikisi bazen kavga ediyor. Sence niye kavga ediyor? Yorumlara yazın ha. Neyse ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.